16. Bölüm. Üstün ilahi ve düşük alçak karakter üzerine. Şri Bhagavan şöyle dedi. Arjuna, ilahi üstün bir karaktere sahip kişide şu değerler mevcuttur. Korkusuzluk, saf bir zihin, bilgiye ve yogaya bağlılık, hayırseverlik, kendini kontrol etme, ibadet, yazıtları çalışma, nefs terbiye eden eylemler icra etme, dobra olma, zarar vermeme, dürüstlük, öfke kontrolü, vazgeçme gücü, sakinlik, başkaları hakkında kötü konuşmama, tüm canlılara karşı merhamet, nesnelere arzusuz ve kayıtsız kalma, naziklik, alçak gönüllülük, gereksiz eylemler ve sözler sarf etmeme, zihin parlaklığı, suçlama ve saldırıya içten tepkisizlik, tahammül, zihin ve beden saflığı, herhangi birisini incitme isteğinden muafiyet ve kibre düşmemek. Arjuna, alçak düşük karaktere sahip kişilerde şu nitelikleri görebilirsin. Dharma adına ikiyüzlü davranmak, kibir, gereksiz caka, öfke, acımasızlık ve doğru yanlışı birbirinden ayırt edememek. İlahi üstün özellikler özgürleşmeye götürürken, alçak düşük nitelikler köleliğin işaretidir. Korkma Arjuna, sen ilahi üstün bir karakterde doğdun. Bu dünyada canlılar iki biçimde yaratılmıştır. İlahi üstün karaktere ve düşük alçak karaktere sahip olanlar, yani adharma, yanlış içinde yaşayanlar. İlahi üstün karakterdekiler hakkında bolca konuştuk. Dinle beni Arjuna. Şimdi alçak karakterdekileri, asura niteliği gösterenleri sana anlatacağım. Asura karakterindeki insanlar yapılması gereken doğruyu ve yapılması gereken eylemi bilmez, ayırt edemez. Onlarda ne içsel saflık, temizlik, ne de dışsal doğru davranış, dürüstlük, doğru söz vardır. Derler ki bu tarz insanlar yalanla doludur. Hiçbir ahlaki temelleri yoktur, tanrısızdırlar. Tamamen arzuları ve tutkuları doğrultusunda yaşarlar. Bu yanlış görüşe düşmüş insanlar dünyaya en büyük düşmanlığı yaparlar. Zihinleri tamamen karanlıkta, eylemleri acımasız ve sert, düşünme biçimleri zayıf ve acınasıdır. Dünyayı yok oluşa sürüklerler. Kibir ve gereksiz saygı beklentisinde gururlanmaya meyilli, tamamen boş amaçların peşinde ve büyük bir yanılgıda yanlış yollara giden, karşılanması imkansız ve tatmin olmak bilmez arzular içinde türlü türlü yanlış eyleme meylederler. Tamamen duyu nesneleri ve hazları peşinde kendilerini kaybeder, ölüm kapılarını çalana kadar gerçek adına hiçbir meraka düşmez, yaşam dediğin işte budur, bu kadardır diyerek arzu ve öfke çukurlarında boğulur, binlerce arzu ve beklenti içerisinde haksız ve gayrimeşru yollarla mal mülk edinir ve sadece kişisel, duyusal hazlarını düşünürler.
Bugün bu kadarını kazandım, yarın da canım ne isterse, hoşuma ne giderse onu almaya devam edeceğim. Bu kadar mala mülke sahibim, şu kadarını da yarın elde edeceğim. İşte böyle derler. Şu düşmanımı nasıl da alt ettim, mahvettim. Yarın da diğerlerini böyle mahvedip yenerim. Ben tek hükümdar, ben hazdan haza koşan, ben başarılı, güçlü ve mutlu olanım. Ayırt etme yetisinden tamamen mahrum, büyük bir yanılgı içinde ben zenginim, ben soylu bir aileye doğdum. Söyleyin kim bana denk olabilir? İstediğim tüm adakları gerçekleştirir, istediğimi istediğime veririm, istediğim gibi keyif çatabilirim gibi sözler ederler. Bunun gibi pek çok düşünceyle zihinleri bulanmış, yanılgının ağlarıyla gözleri kararmış, tamamen keyif, haz nesnelerinin peşinde acının en kirli çukurlarına düşerler. Sahip oldukları mal mülkten dolayı kendini beğenmiş, kibirli, gururlu ve küstahlıkla ibadet eder, ritüellerde bulunurlar. Ancak bunlar sadece gösterişten ibarettir. Hiçbiri gerçek değildir, sadece yüzeyseldir. Kendini benliğe, bencilliğe kaptırmış, kaba kuvvete gerektiğinde başvuran, haz peşinde koşan, öfkeye kolaylıkla düşen, saygısız ve küstah, beni ne bu bedende ne başka bedenlerde görebilen ve hatta aşağılayan, kendini büyük savaşçı, büyük insan sananlardır. İçleri nefret dolu, acımasız, insanlar arasında en aşağı yeri hak eden, tamamen yanlışa yönelmiş işte bu varlıkları ben yeniden ve yeniden daha aşağı alemlerde, asuri, rahimlerinde beden almaya daima mahkum kılarım. Arjuna, ayırt etme yetisinden mahrum, her seferinde böylesine alçak bir rahimde beden alanlar kesinlikle bana ulaşamazlar. Her seferinde sahip olduklarından daha düşük bir bedene mahkum olurlar. Acı dolu böylesi deneyimlere yol açan üç çeşit kapı vardır. Arzu, öfke ve hırs. Bil ki bunlar işte o kişiyi mahveder, sonunu hazırlar. Bu nedenle bu üçlüden vazgeç. Üçünden de uzak dur. Karanlığa açılan bu üç kapıdan kendini alıkoyabilenler Arjuna, kendileri için en iyi yapmış olur. İşte böylece nihai sona da varabilirler. Kişiyi esir kılan arzularıyla harekete geçen kişi, yazıtların sözlerini dinlemez. Onları bir kenara iter. Sonucundaysa ne olgunluk kazanabilir burada ne de mutluluk. Hal böyleyken söyle bana, bu kişi daha yüce bir sona nasıl ulaşsın?
Bu nedenle Arjuna, yazıtlar senin için bilginin adıdır. Neyin yapılması ve neyin yapılmaması gerektiğini söyleyendir. Ve yazıtlar bu dünyada sana ayağa kalk ve eyleme geç der. Om. Brahman tek hakikattir. Upanishadların özü olan Bhagavad Gita'da Sri Krishna ve Arjuna arasında bir diyalog halinde geçen, ana teması Brahman ve Yoga'nın bilgisi olan üstün, ilahi ve düşük, alçak karakter üzerine Daiva Sura Sampat Vibhaga Yoga başlığındaki 16. bölüm işte böylece sona erer.
Atha Shodashodhyayah. Shri Bhagavanuvacha Abhayam sattva samshuddhi jnana yoga vyavasthitihi danam damascha yajnascha svadhyayastapa archavam ahimsa satyamakrodhas tyaga shantirapaisunam daya bhuteshvaloluptvam mardavam hrirachapalam tejakshama dhriti shaucha madroho natimanita bhavanti sampadam daivi mabhijatasya bharata tampo darpobhimanascha krodha parushyameva cha ajnanam chapi chatasya partha sampadamasurim daivi sampadvimokshaya nibandhaya surimata ma shuchah sampadam daivim abhijatosi pandava dvau bhuta sargau lokesmin daivasura eva cha daivo vistarashah prokta asuram partha me shunu pravrittim cha nivrittim cha janana vidurasuraha na shaucham napi chacharo na satyam teshu vidyate asatyam apratishtham te jagat ahuranishvaram aparaspara sambhutam kimanyat kamahaitukam etam drishtim avashthabhya nashtatmano buddhayaha prabhavantyugrakarmanaha kshayaya jagato hitaha Kamam ashritya dushpuram damphamana madanvitaha mohat grihitva satgrahan pravartante shuchivrataha chintam aparimeyam cha pralayantam upashritaha kamo bhabhoka parama etavaditi nishchitaha ashapasha shatairbaddha kamakrodha parayanaha ihante kamabhogartham anyayenartha sanchayan idamatya maya labdham imam prapsye manoratham idamastidamapi me bhavishyati punarthanam asau maya hata shatrur hanushye cha paranapi ishvaroham aham bhogi siddhoham balavan sukhi adhyopi janavanasmi konyosti sadrsho maya yakshye dasyami modishya ityajnana vimohitaha aneka chitta vibhranta moha jala samavitaha prasakta kama bhogeshu patanti narakeshu cha atma sambhavita stabdha dhanamana madanvitaha yajante nama yajnaste tampena vidhi purvakam ahankaram balam darpam kamam krodham cha samshritaha mamatma paradeheshu pradvishantophyasuyakaha tanaham vishata kruran samsareshu naradhaman kshipam yajasrama shubhan asurishveva yonishu asurim yonimapanna mudha janmani janmani mama prapyaiva kaunteya tato yantyathamam gatim trividham narakasyedam dvaram nashanamatmanaha Kama krodasthatha lobhas tasmad etatrayam tyajet etarvimukta kaunteya tamodvarastribhirnaraha acharatyaatmana shreyas tatho yati param gatim. Ya shastravidhimutsrijya vartate kamakarataha nasa siddhimavapnoti na sukham na param gatim. Tasmat shastram pramanam te karya karya vyavasthitau jnatva shastra vidhanoktam karma kartumiha arhasi. Om Tat Sat iti Şrimad Bhagavad Gita Su Upanishatsu Brahma Vidyayam Yoga Shastre Shri Krishna Arjuna Samvade Daivasura Sampad Vibhaga Yogo Nama Shodashodhyayah.